Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda aldıklarımı inceleyeceğiz. Ben genelde alışveriş yaptıkça Reel olarak Instagram'a yüklüyorum zaten. Ama biriktikçe de burada da gösteriyorum ve arada yeni bir iki bir şey aldıysam onları da buraya dahil ediyorum. Bu sefer bulabildiğim her şeyin linkini de aşağı bırakacağım. Ben link bırakma konusunda henüz bir e, Trendyol'la ortaklığım vesaire hiçbir şeyim olmadığı için aslında çekiniyorum. Instagram'da D M'den bana yazanlara genelde istedikleri şeyin linkini atıyorum. Hani eğer link bırakmadıysam istediğiniz özel olarak bir şey varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Önce benim e, bu iki önceki son zamanlarda aldıklarım diye bir videom var ve orada sizinle çeyiz adı altındaki kargolarımı açıyorum. Hepsi küçücük küçücük şeyler çıkıyor. İzleyenler biliyordur. Ben oradan sadece bu damat bohça kutuları ve şu cam kaseyi iade etmedim. Diğer her şeyi iade ettim. Aslında benim için kötü değillerdi. Yani ben onları tek tek de kullanırdım küçük küçük olmalarına. Ama annem dedi ki e, küçük küçük de olsa her şeyi biriktirirsen zaman geldiğinde bunlara yer bulamayacaksın dedi ve haklı bulduğum için iade ettim. Onların yerine gayet düzgün kullanabileceğim ideal boyutlarda ürünler aldım. Şu arkada benim çantalarım üst üste duruyordu. Kötü durduğunu fark edip oraya ayıcığı koydum. Elimde de kutu kalmış bir tane. Buradan başlayacağım. Hatırlıyorsanız iki tane karaf almıştım ama ikisi de yetmiş beş mi? Yani bir litre bile değildi. yedi yüz elli mililitrelikti sanıyorum ki ürünler. Bunlar bir litrelikler. Ve zaten e, karaf yazınca günlük kullanımda en şey çıkan, en çok değerlendirilen ve en çok satan Madame Coco'nun karafları. Şöyle iki tane aldım ben. Bu bir litreyi bile geçik olabilir bu arada. Bakayım. Tabii bir iki yüz. Gayet ideal günlük kullanım için. Hem şekli tipi gayet güzel hem de günlük kullanım için ideal. İki tane bundan aldım. Sonra ben size sormuştum bunu da. İzlediyseniz hatırlarsınız. Bir tane de küçük iki kişilik bir e, borcam almıştım. Ama onun da boyutu çok küçük geldi. Zaten benim gözüme de küçük geldi. Yani bence o tek kişilik. Onun yerine daha güzel bir boyutta daha farklı bir borcam aldım. Şimdi Paşabahçe'de de o kadar çok borcam çeşidi var ki ben şaşıyorum doğrusu. Şunlar daha yeni nesilmiş. Bu tipte kare ve daha derin bunlar. Bayağı bakın buradan. Şöyle parmağımı koyayım. Boyutu da bence ideal. Bu arada bunu ben rastgele aşağıdaki bir milyoncudan aldım. Hala isimleri milyoncu olarak kaldı onların ama hiç de milyoncu değiller zaten. iki yüz yirmi liraya aldım bu arada. Madame Coco'nun indirimleri bayağı oluyor. Yani işte fiyatları hem düşüyor hem yüzde yetmiş indirimler oluyor. Genelde oluyor. Hala daha vardır belki. Oradan iki tane ürün daha aldım. Onları da göstereyim. Şöyle iki kutu dondurma kasesi aldım. Ve dörtlüsünü ben yüz otuz liraya aldım. Hala vardır yani bunların indirimleri hep devam ediyor oluyor. Dondurma kaseleri ama buna tabii ki tatlı da girer, magnolia da olur. Yani her şey olur bence.
Şekil, boyut ve görünüş olarak da hiç kötü değiller. Gayet güzeller. Sonra English Home'dan bir alana bir bedava vardı. Oradan da şarap kadehleri aldım. Böyle üçlü alana üçlüsü de bedavaydı. üç yüz elli liraydı diye hatırlıyorum. Aynen üç yüz elli liraya altı tane şarap kadehi almış oldum. Ben English Home'un bardak kesimlerini beğeniyorum. Ben ince bardak kesimleri beğeniyorum bu arada. Şu incelikte kibar, daha böyle görünüş olarak ince cam, daha kibar modellerini çok seviyorum bardaklarının. Sare diye bir su seti vardı. Ben onu da tamamladım mesela. Gayet güzel. Bunları da çok çok beğendim. Son iki tane de BİM'den aldığım göstereceğim ürün var. Bu arada ben BİM ve A yüz birin aktüel kısımlarından bayağı bir şey aldım bu zamana kadar. yüz otuz liraya falan bu normal gündelik kullanmalık altılı kase aldım yüz birin aktüelinden. Paşabahçe'nin gene bu arada. E, bu şekilde setleri yakalamaya çalışıyorum ben. En sonlarda şunu aldım. Altılı kahve yanı su bardağı. Paşabahçe'nin gene yüz on liraydı diye hatırlıyorum. Bir tane kalmıştı. Yoksa bir tane daha alır kesinlikle on ikiye tamamlardım. Bir daha gelirse alacağım bundan. Son olarak çok tatlı bir şey göstereceğim. Ben bunu bizim buradaki BİM'de tekrar gördüm. Yoksa alalı bayağı oluyor. Ama denk gelirseniz bence bir bakın. Kalpli bardaklar. Yani kalpli meşrubat bardağı olarak geçiyor sanıyorum ama işte şampanya bardağı tipinde. Çok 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 güzel. Bu arada yüz liraya almıştım ben bunu. Evet, cam ürünlerimiz bu kadardı. Şimdi kıyafetlere geçeceğim. Önce üç parça direkt A V M'den aldığım, mağazasından aldığım ürünleri göstereceğim. Böyle bir gömlek aldım Defacto'dan. üç yüz elli liraydı. Bu böyle ketenimsi bir kumaş. M B'den aldım. Biraz daha bol dursun diye. Hepsinin denenmiş hallerini ben gene aralara ekliyor olacağım. Benim bu gömlekte en sevdiğim şey gömlek yakasının olmaması. Bebe yaka deniyordu sanıyorum ki buna. Bebe yaka bir yaka şekli var. Tam mevsimlik olduğunu düşünüyorum. Fiyatı da çok çok iyi. Maviden böyle bir üst aldım. Dümdüz klasik mavinin üstlerinden. Bunda üç yüz elli liraydı. Bu renkte hiçbir üstüm olmadığını fark ettim. Yani lacivertte hiçbir üstüm yok. Artı olarak lacivertle kırmızının uyumunu da beğendim ben. O yüzden hoşuma gitti. X S bedeni bu arada bendeki.
Son olarak e, bunları bu arada videoda giydim mi hatırlamıyorum ama şunu galiba videoda giydim. H and M'den aldığım bir üst. Bunu da X S aldım. Çok güzel duruyor. Yani bunu kumaş pantolonla düğünde bile giyebilirsiniz. Çünkü kumaşı ona müsait. Böyle şık bir kumaşı var. Yanlardan büzgülü. üç yüz seksen liraya almıştım. Güncelde aldığım için bunların hepsinin linkini bulabilirim diye düşünüyorum. O yüzden aşağı ekleyeceğim. Şimdi de Trendyol'dan yaptığım bir alışveriş var. Milla'dan yaptığım daha doğrusu. Ama önce bir çantam var. Onu göstermek istiyorum. Bu çanta şu an bu üstümdeki gömlekle bile çok güzel olacak. Bakın şimdi. Bunu bana kızlar doğum günü hediyesi olarak almış. Bir tane de pijama takımı almışlar. Onu da göstereceğim. Bordo çantanın ben her şeyle olduğunu fark ettim. Yani e, o keten gömlekle, o çizgili üstle, o mavinin üstüyle, yani aldığım şu zamana kadar dolabımdaki her şeyle uyuyormuş. Demek ki benim için eksik olan şey bordo çantaymış. Eğer bir bordo çantanız yoksa alın ve bence bütün kıyafetlerinizle uyacaktır. Ben şaşırdım doğrusu çünkü. Bu arada uzatması da ayrı bir uzatma şey yok. Ben onu da çok beğendim. Yanlarındaki şu şeyden pıt yapıyorsunuz. Boyu uzuyor. Çok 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 beğendiğim bir çanta oldu. Şu pijamayı da göstereyim bu arada. X S bedeni. Çok güzel bir pijama. Tiril tiril. Hemen yıkadım. Giydim ben bunu zaten. Ayıcıklı, tarçın rengi bir gömlekli üst. Altı da uzun. Gene tarçın rengi bir alt. Dümdüz iniyor. Aynı zamanda kendimin aldığım bir şey vardı. Ben de şöyle bir sabahlık almıştım. İşte pijamaların üstüne giyerim diye. Bir de tam gözüme sonbaharlık geldi açıkçası. Böyle üstünde dökülen yapraklar var. Renkleri tam böyle işte somon rengi, bordo, sarı. Bu arada bu da otuz dört beden. Yani bununla şunun rengi bile benim için çok çok uydu. Tam bir takım kombinlenmiş kadar oldu. Sabahlık da çok güzel. E, kumaşı yumuşacık. Ben böyle hafif naylonumsu bir şey gelir diye korkmuştum açıkçası. Ama hiç öyle değil. Penye, yumuşacık bir kumaşı var. Terletmiyor. Duruşu vesaire güzel.
Sona kaldı üç parçam. Şöyle bir kazak aldım. Bunun da kumaşını gayet beğendim. Ne böyle terletecek kadar yün bir kumaş ne de soğuk tutacak kadar ince bir kumaş. Tam ortası crop ama tam kısa crop da değil yani. Göbeğinizi kapatıyor bence. Kotlarla en fazla elinizi kaldırdığınızda gözükebilecek bir croplukta. Bunu bayağı beğendim. Bence çok güzel çıktı. Bir tane de böyle pantolonum var. Kumaş pantolon. Wide leg olarak geçiyor bunlar. Yani geniş bacak olarak geçiyorlar. Ben bunu da otuz iki beden aldım. Belden tam oldu. Bacakları da zaten oldukça geniş. Yani adı üstünde zaten bu kadar geniş olmasını bekliyordum. Hiç sıkıntı değil ama tabii ki boyu çok uzun oldu. Şöyle falan gitmesi gerekiyor bunun. Direkt olarak Reel'ı da buraya ekleyebilirim. Ayrı ayrı göstermemek için. Çünkü boydan daha iyi görürsünüz. Böyle çok güzel bir pantolon. Hiç bu renkte krem ya da bej bir pantolonum yoktu. Hiç yok ama yani ne kot var ne işte şey var. Ha bir tane keten var açık renkte bir pantolonum ama bu daha kumaş pantolon gibi olduğu için çok beğendim. Son aldığım bir ürün var. Bu arada tüy, tülenmesin diye, e, tüylenmesin mi, tülenmesin mi her neyse ters koydum bunu da. İçi şöyle peluş, bayağı sıcak tutan bir eşofman altı ama çok kaliteli duruyor mu emin değilim. Ben Reel'da e, kazağın altına giydim bunu. O yüzden çok belli olmadı, kendini göstermedi. Sonradan dar bir cropla giydim, daha iyi durdu. Şuraya fotoğrafını eklerim. Ama bunun üzerine yorum yapabilirsiniz. Yani bu sizce dışarıda giyilir mi? Bu da gene aynı şekilde geniş paça olarak geçiyor ama bu geniş paça bir eşofman değil. Bu bildiğiniz İspanyol paça bir eşofman altı. Bu arada en küçük bedenini aldım. Gene X S almışım. Tam oldu belden. Görünüş olarak fena değil. Ee, ama sadece dışarıda hani kombinlemek için o kadar şık duruyor mu, o kadar şey duruyor mu onu bilemedim. Biraz paçası uzun oldu. Bir de görünüş olarak çok kaliteli durmuyor gibi hissettim. Benim bütün alışverişim bu şekildeydi. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.